Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eylül Akın. Bu benim YouTube'daki ilk videom ve yüksek ihtimalle eğer Instagram ve TikTok üzerinden beni daha önce görmediyseniz beni ilk defa görüyorsunuz. Normalde insanlar YouTube'a ilk başladıklarında e, soru cevap yaparlar veya kendilerini tanıttıkları bir video çekerler. Ama benim daha kitlem o kadar oturmadığı için ben bu şekilde size yararlı olabilecek bir video çekmek istedim. İlk olarak bu videoda biraz kendimden bahsedeceğim. Daha sonrasında birlikte doping hafıza sistemini incelemeye geçeceğiz. İsmim Eylül, soy ismim Akın. on altı yaşındayım. iki buçuk ay sonra on yedi yaşına gireceğim. otuz Ocak iki bin dokuz doğumluyum. on ikinci sınıfım, Y D T'ye hazırlanıyorum. Normalde on birinci sınıf olmam gerekiyordu ama okula bir yıl erken kayıt oldum. Fenerbahçeliyim, bir altmış üç boyundayım, elli iki kiloyum. YouTube'a neden başladığımdan birazcık bahsedeyim. Küçüklük hayalim olan şeyi gerçekleştirmek istiyorum. YouTube'a diğer başlama sebeplerimden bir tanesi de e, ders içerikleri çekip hem insanları hem de kendimi motive edebilmek. Zaten TikTok ve e, Instagram üzerinden de içerik ürettiğim için dedim ki YouTube neden eksik kalsın, YouTube'dan da üretmeye başlayayım. E, bir de şöyle bir şey var. TikTok üzerinden veya Instagram üzerinden sürekli D M'den bana doping hafıza hakkında sorular soruluyor. Sistemi nasıl vesaire falan. Geçen canlı yayın açmıştım. Birkaç kişi sordu. E, doping hafızanın sistemi nasıl, işleyişi nasıl falan gibi bir sürü soru alıyorum. Bu yüzden de e, bugün size bunu tanıtmak istedim. Birlikte inceleyelim istedim. İlk olarak uygulamaya girdiğimizde bizi böyle bir ana ekran karşılıyor. Ee, biz ders çalışma programıyla incelememize başlayalım. İlk başta madem o var, onunla birlikte başlayalım. Buradan kendiniz program oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Haftalık bir program oluşturarak e, güzel bir şekilde programınızı ilerletebiliyorsunuz. Ben genelde kağıt üzerine hazırladığım için kağıt üzerinden devam ediyorum program hazırlamaya. Ama eğer siz o şekilde alışık değilseniz, e, bilgisayarınızdan, tabletinizden, telefonunuzdan yapıyorsanız bu çalışma programını, e, burası tam size göre bence. Günlük görevler kısmı var. beş video izle, yirmi beş soru çöz, on beş video ardı soru çöz. Burada puan kazandırıyor size. Video izledikçe, soru çözdükçe e, puanınız daha da fazla artıyor ve rakiplerinizle birlikte yarışma fırsatınız oluyor diyeyim. E, puanlarınızı gösteriyor. Aylık, e, yıllık sıralamanızı gösteren bir e, yer var arkadaşlar. Orayı da az sonra göstereceğim. Konuşamıyorum, iki videom, kusura bakmayın. Çok heyecanlıyım. Burada e, T Y T ve Y D T derslerim var benim. Siz A Y T'ye hazırlanıyorsanız sizin A Y T paketiniz olacaktır ve A Y T derslerini bulunduracaktır içerisinde. Burada T Y T Coğrafya, T Y T Türkçe, Y D T İngilizce, Almanca, işte hızlı okuma, kariyer yönetimi, kodsuz uygulama geliştirme, psikolojik sağlamlık gibi videolar bulunduruyor içerisinde. Yapay zekaya giriş, zaman yönetimi. Eğer zaman yönetiminde de sıkıntınız varsa zaman yönetiminize kadar düşünülmüş bir uygulama arkadaşlar. E, iki yıldır kullanıyorum doping hafızayı ben. on birinci sınıfta da kullanıyordum. Daha sonrasında dedim ki on ikinci sınıfta almayacağım, boş ver falan. Sonra baktım doping hafızası yapamıyorum. Burada bildirimler kısmı var.
Ee, her güne bir doping. Her gün size bir bildirim gönderiyor. Yani kendini asla unutturmuyor arkadaşlar. İşte Çatalca, Kocaeli, Perşembe ve Safranbolu platolarının birer aşının platosu olduğunu biliyor muydun? Gibi size bilgiler veriyor. Yani mesaj gönderiniz yoksa bile doping hafıza size mesaj gönderiyor arkadaşlar. Burada puan kısmı var. Buradan puanınızı görebiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi aylık sıralamamız bu. Genel sıralamamız bu. Ee, bu yıllık, yani ilk başladığınız andan beridir olan sıralamanız. Bu da aylık sıralamanız. Bu ay ne kadar puan toplamışsınız gibi. Daha sonrasında rehberlik videoları, istatistikler, akıllı değerlendirme paneli, hedeflerim, deneme sınavları, birebir uygulamalar, ayarlar, yardım merkezi, görüş ve öneri bildiri. Ee, biz direkt deneme sınavlarına girelim. Buralar çok işimiz yok buralarda. Deneme sınavları bireysel denemeler oluyor arkadaşlar. Branş denemesi var mesela burada. T Y T Türkçe branş denemeleri var. Onun haricinde buradan işte istediğimiz dersi seçiyoruz. Buradan bir branş denemesi çözebiliyoruz. T Y T denemelerini bulunduruyor. Direkt T Y T, A Y T denemelerini bulunduruyor. İçerisinde çok fazla sayıda soru çeşidi bulunuyor aynı zamanda. Burada e, Y D T denemelerini hazırlamış bizim için. Geçmiş Ö S Y M sınavları. Burada arkadaşlar e, iki bin on sekizden iki bin yirmi dörde kadar olan tüm Y K S e, soruları bulunuyor burada. Deneme sınavları. Bence bu da çok güzel bir artısı. Bunu bile buraya hazırlamışlar yani. Birebir uygulamalar kısmında çözücü uygulamamız var. Şimdi anladığım uygulamamız var. Koçum yanında uygulaması var. Uygulamaları tek tek açmayacağım. Çözücü uygulamasında e, istediğiniz soruyu atabiliyorsunuz. Eğer beğenmediniz hocanın anlatım tarzını, hocaya puan veriyorsunuz. Neden beğenmediğinizi yazıyorsunuz gibi gibi. Çözücü uygulamasına girelim hatta. Çözücü uygulamasından buradan sorunuzu seçiyorsunuz. Daha sonrasında problemleri mesela en son sormuşum. Sözcükte anlam gibi. Ee, buradan bir sürü soru soruyorum ve hocaların anlatım tarzını puanlıyorum arkadaşlar buradan. Ee, bence çok güzel değerlendirilebilecek bir yer. Yani istediğim kadar soru atabiliyorum. İstediğim kadar sorunun cevabı bana geliyor. Ee, onun haricinde mesela e, bir soruyu attım. Diğer soruyu çözene kadar bana bunun cevabı gelmiş oluyor. Bu yüzden bence aşırı büyük bir artı bu. Ee, sevdiğim yanlarından bir tanesi bu mesela. Onun haricinde şimdi anladım uygulaması var. Buradan da bir eğitmene bağlanabiliyorsunuz. Anlamadığınız bir konu mu var? Anlamadığınız bir soru mu var? Bir hocaya mı sormak istiyorsunuz? on çift sıfır ve yirmi üç çift sıfır arasında e, özel ders görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Herhangi bir konu hakkında. Daha sonrasında Koçum yanında uygulaması var. Orada koçumun ismi gözüktüğü için ben şu anda açmayacağım. E, buradan da koçumla birlikte yazıştığım e, yer. Ben her gün mesela koçuma mesaj atabiliyorum. Koçum da anında dönüş yapıyor. Koçumla ben on günde bir görüşüyorum arkadaşlar. İstediğiniz e, süre içerisinde koçunuzla tabii ki de görüşebilirsiniz. Buna hiç kimse karışmıyor. E, ama eğer siz işte hangi günler görüşmek istiyorsanız, ben on günde bir görüşmeyi tercih ettiğim için on günde bir görüşüyorum ve e, program hazırlıyoruz veyahut da e, günlük hayatımdan sohbet ediyoruz. Hiçbir şey konuşmak istemiyorsam gibi. E, bunlar artı yönleri. En sevdiğim özellik koçum yanında uygulaması. Ben bu zamana kadar dört veya beş koçla görüşmüşümdür doping hafızadan ve gerçekten hepsi çok çok tatlı insanlardı. Yani koçluğuna kefilim arkadaşlar ben doping hafızanın, o kadar söyleyeyim. Daha sonrasında buradan T Y T Coğrafya'ya mesela girelim, tamam mı? Burada ders ya da ünite, konu arayışına girebiliyorsunuz buradan. Doğa ve insan, dünyanın şekli ve hareketleri. Burada tek tek coğrafya konularını sıralamış bana. Mesela dünyanın şekli ve hareketlerinden, dünyanın hareketleri ve sonuçlarından e, konumu dinleyeceğim ve testlerini çözeceğim. Anlatım tarzları var arkadaşlar. Tek bir anlatımla bizi sınırlamamış. Bu çok güzel bir özelliği. Yani Koçum Yanımda uygulamasından sonra çözücü uygulaması, daha sonrasında da bu e, düşün, düşünce tarzı gerçekten çok sevdiğim bir özelliği. Maceralarla anlatım var. Bu maceralarla anlatım bize animasyonlarla anlatıyor. Ve e, görsel hafızayla birlikte bilgiyi aklımıza yerleştiriyor. Eğer böyle çok uzun uzun dinlemek istemiyorsanız konuyu, dopikopilerle anlatım var. Dopikopilerle anlatım arkadaşlar bir konunun kısa özetlerini hazırlıyor ve en önemli bilgileri bize aktarıyor. Sorularla öğren kısmı. Sorularla öğren kısmında ise size soru çözüm taktiklerini veriyor. Hocanın soruyu nasıl çözdüğünü ve sorular üzerinden konuyu öğreniyorsunuz. Ee, daha sonrasında özet anlatım var. Dediği gibi özet anlatım. Ee, hızlandırılmış bir şekilde size anlatıyor konuyu. Çok kısa bir şekilde. Eğer böyle dinlemek istemiyorsanız veyahut da bildiğiniz bir konuysa dopikopilerle anlatım veyahut da özet anlatımla birlikte konuyu tekrar etmiş olursunuz. Ben genelde konuyu ilk dinlediğimde maceralarla anlatımı, daha sonrasında da sorularla öğren kısmını tamamlıyorum. Bu şekilde gerçekten e, konuyu güzel bir şekilde kavruyorum. Tek anlatımla bizi sınırlandırmaması çok güzel bence. Daha sonrasında arkadaşlar mesela ben videoyu izledim, tamam mı? Burada videodan sonra on iki tane soru çıkıyor. Bu aşırı güzel bir artısı ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle ben test bölümüne gideyim buranın. Mesela diyelim ki Yön hareketleri sonuçları konu testi bir. Soruları çözdükçe göster veya test bitiminde göster. Ben genelde soruları çözdükçe göster tercih ediyorum. Çünkü merak ediyorum sorunun cevabını. Testi başlat dedik. Mesela ben bunu yanlış yaptım. Hemen çözüm videosu geliyor. Çözüm videosunu arkadaşlar izleyebiliyorum. Anında. Bu gerçekten güzel bir düşünülmüş. Mesela ben sadece soruyu yanlış yaptığımda değil, ben soruyu doğru yaptığımda da aynı şey oluyor. Mesela sallayalım, doğru çıkar umarım. Neyse işte soruyu doğru yaptığımda da çözüm videosu arkadaşlar anında çıkıyor. Ben soruyu doğru yapsam bile, mesela salladım tuttu, tamam mı soru? Ben soruyu doğru yapsam bile e, tam anlamadım diyelim. Hemen onu dinleyebiliyorum. Bu güzel. Yardımcı ünite içerikleri diyor. Buradan Dopikopilere ulaşabiliyorum. Buradan bu şekilde mesela konuyu gerçekten çok iyi biliyorum ama unuttuğum bir yer var mı diye bakmak istiyorum. Ben direkt buradan bakabiliyorum. Sonrasında arkadaşlar burada bir yapay zekamız bulunuyor. Şimdi Taşacak Bu Deniz izliyorum. Benim Niko arkadaşlar. Bu da benim Niko. Ee, bu gerçekten ChatGPT ile yarışabilecek bir yapay zekaya sahip. Şöyle söyleyeyim. E, herhangi bir konu hakkında bir şey sormak istiyorsunuz. Bu bir ders de olabilir veyahut da bir e, uygulamanın bir özelliği de olabilir. İşte bu uygulamanın şu özelliğine nereden ulaşabilirim gibi. Mesela ne bileyim ders hakkında bir şey soruyorsunuz. Yani sorduğunuz sorunun cevabını çıkarıyor. Tam anlatamadım. Çok özür diliyorum. Ee, bu şekilde. Gerçekten güzel bir yapay zeka. ChatGPT gibi bir şey yani arkadaşlar ve e, yapay zekası bile var uygulama içerisinde. Daha ne olsun? Daha ne bekliyorsunuz ya? E, soru bankası var. Soru bankasına girmiş miydik? Buradan işte T Y T Türkçe diyelim mesela veya T Y T Coğrafya Macerası diyelim, tamam mı? Buradan soru bankası çıkıyor arkadaşlar. İçerisinde çok fazla sayıda soru çeşidi bulunuyor ve soruların hepsi ÖSYM'ye o kadar yakın oluyorlar ki gerçekten böyle tam ÖSYM tarzı. İlk başta böyle kolaydan başlıyor. Daha sonrasında e, ÖSYM tarzına doğru ilerliyor. Gerçekten çok güzel. E, ben sorularına bayılıyorum. Çoğu kaynakta ulaşamadığım sorulara ben buradan ulaşabiliyorum arkadaşlar. Bu da çok güzel bir artısı yani dediğim gibi. Evet arkadaşlar, hem kendimi tanıttım hem de doping hafıza sistemini birlikte incelediğimiz bir video olmuş oldu. Bence yararlı bir video olacaktır hepiniz için diye düşünüyorum. Ee, Instagram üzerinden ve TikTok üzerinden gerçekten çok fazla kez D M aldım. Ee, sistemi birazcık anlatır mısın? Sistemin videosunu, fotoğrafını atabilir misin? Ee, sistem nasıl çalışıyor gibi aşırı fazla soru aldım. Bu yüzden artık ben e, bu soruların hepsinin cevabını vermek istedim arkadaşlar. Bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. YouTube'da nasıl içerikler üretmeyi düşünüyorum? Birazcık bundan bahsedeyim. Genellikle ders içerikli olacak arkadaşlar benim videolarım. E, dersten fırsat buldukça böyle eğlendiğim, arkadaşlarımla gezmeye gittiğim, ailemle gezmeye gittiğim videoları da çekmeyi düşünüyorum. Ee, onun haricinde genellikle ders videoları, videoları olacak. İşte okula ekip evde ders çalıştım bir gün mesela. Veya e, Ders çalışma vlog, okuldan sonraki bir günüm veya sabah rutinim. Yani günlük vloglar olacak genellikle. Bu şekilde. Ee, umarım her şey gönlümüzce olur. Hepimizin umarım her şey gönlünce olur. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu da beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Ee, videoyu yayabileceğiniz kadar yayın arkadaşlar lütfen. Teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek üzere.